Şimdi ekrana gelen Fahriye Evcen, Cansu Dere ve Aslı Enver marka yüzü oldukları reklamdan kamera arkası görüntüleri paylaşıldı. İzleyelim.
Üç güzel bir arada. Fahriye Evcen, Cansu Dere ve Aslı Enver aynı projede buluştu. Dünyaca ünlü bir saç bakım markasının güzellik elçileri olan üç güzel birlikte kamera karşısına geçti. Firma güzellik elçilerini belirlerken halkın en beğendiği ünlü kadınlar arasından yaptığı değerlendirmeyle bu üçlüyü belirlemişti. Cansu Dere firmayla 5 yıldır çalışıyor. Dolayısıyla en kıdemli isim. Fahriye Evcen de 2 yıldır firmanın güzellik elçisi unvanına sahip. Ekibin en yeni ismi ise Murat Boz'la yaşadığı aşkla adından söz ettiren Aslı Enver. Muhteşem üçlü reklam filmi için Yunanistan'da bir araya geldi. Ortaya da bu görüntüler çıktı.
How'd you think I feel when you call my name? You got me confused by the way I change. How'd you think I feel when you call my name? My name, say my name, baby.
Emrah Özden değil mi?
Tam bir <laughs> rüya kadro. Tam bir rüya kadro gerçekten. Fahriye Evcen, Cansu Dere, Aslı Enver. Ben hemen seçeyim aralarından en güzeli kim? Fahriye birinci sırada yer alır benim için. Seninkini biliyorum kim.
Hı.
İkinci sırada Cansu gelir. Üçüncü sırada da Aslı Enver. Zaten başka <laughs> isim kalmadı.
Başka isim kalmadı, evet.
Ben şu kızı seçtim.
Sen yap.
Ortadakini.
Hangisi? Ortadaki
Ortadaki.
Fahriye'yi mi?
Fahriye Evcen. Benim gibi.
Ha.
Ya ben böyle Fahriye ile Aslı arasında kararsızım.
Tamam. Başka? İkinci sırayı seç.
İkinci. Şu sarı olabilir.
Sarı <laughs> Aslı Enver.
Aslı.
Sen söyle. Sizler de yazın lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Hangisini seçeceğimi şaşırıyorum.
Üçü de birbirinden güzel.
Benim fualim ortadaki.
Üçü de birbirinden güzel. Ha?
Benim Fahriye Evcen işte o.
Ha, evet.
Fahriye çok güzel.
Ama ben her zaman bir Cansu Dere'nin ayrı bir havası olduğunu düşünüyorum.
Canım o apayrı bir şey.
Evet, evet.
Şu bu taraftaki değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
Soldaki, en soldaki.